Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli dostlar, Ramazan şerif ayınız hayırlı olsun inşallah. Allah nasip ederse Ramazan ayı boyunca her gün sizlere faydalı olabilmek adına ilmi halde bilmemiz gereken mesele üzerinde soru cevap bölümü yapacağız. Kısa videolarımız olacak. Rabbim istifade edebilmeyi nasip eylesin. Bugünkü ilk sorumuz şu olacak. Abdest alırken niyet etmek farz mıdır? Kıymetli dostlar, abdest alırken niyet etmek Hanefi mezhebine göre sünnet, diğer üç mezhebe göre de farzdır. Diğer mezheplerde kişi abdest alırken niyet etmeyi unutur ise şayet abdesti geçersizdir. Bizim Hanefi mezhebinde ise abdest alırken niyet etmek sünnettir. Soru, abdestin farzları nelerdir? Belki de yıllarca abdest almış olan birçok din kardeşimiz abdestin farzı konusunda problem yaşayabilmektedirler. Oysa ki her mümin abdest almakla sorumlu olan her bir kimse abdestin farzını bilmekle de mükelleftir. Bunlar nelerdir? Hanefilere göre abdestin farzları yüzü yıkamak, kolları dirseklerle birlikte yıkamak, başı meshetmek, ayakları topuklarla birlikte yıkamaktır. Burada dikkat edilecek hususlar, yüzü yıkarken yüzümüzün kıl bitiminden dikkatli bir biçimde yıkamak gerekiyor. Şayet erkek kardeşlerimiz abdest alırken de sakalları sıkıysa üzerinden mesh eder gibi yıkayabilir ama seyrek sakalları var ise sakal aralarında yıkaması gerekmektedir. Özellikle yüzümüzü yıkarken suyu bir anda yüzümüze çarpar gibi yıkamak doğru değildir. Ve yüzün tamamını yıkamak gerekir. Kuru yer bırakmamak lazım. Şu burun kenarları genelde abdest alırken, yüzümüzü yıkarken kuru kalmaktadır. Bu konuda biraz daha dikkatli olmalıyız. Ayrıca saç bitiminden kişi itibaren yüz bölgesi başlamış bulunmaktadır. İkincisi, kolları dirseklerle beraber yıkamak. Burada e, kolumuzu bir anda suyun altına sokup çıkarmak değil, kolu dirseğiyle beraber e, tamamını yıkamak da abdestin farzıdır. Üçüncüsü ise başımızı meshetmek. Burada Genellikle e, başın ön kısmı, dörtte bir dediğimiz ön kısmı e, meshediliyor. Ama kişi e, zaruret halinde e, ya da özel bir durum olduğu zaman başın dörtte bir kısmının meshedilmesi burada kafidir. Ön tarafı yerine arka tarafı olması da saç başın bir başka bölgesinde olması bizim için kafidir. Dörtte bir kısmını meshetmek abdestin farzını yerine getirmektedir. Dördüncüsü ise ayakları topuklarıyla beraber yıkamak. Şimdi bu da abdest alırken özellikle topuk kısmında problem yaşanıyor. Ayak parmak aralarını yıkamakta bazen unutkanlık yaşanabiliyor. Oysa ki buraları yıkamak da abdestin farzıdır. Abdestin bu dört tane farzı vardır. Diğer kalanları abdestin sünnetidir. Abdestin vacipleri yoktur. Sadece farzı ve de sünneti vardır. Kişi sunu, suyun az olduğu bir mekanda, bir bölgede suyun azlığından dolayı keyfi keder olmakla beraber su az ise sadece abdestin farz olan bölgelerini yıkayıp da abdesti olmuş olur. Ama keyfi keder abdestin sünnet olan yerini, mesela ağza su vermek, buruna su vermek nedir? Abdestin sünnetidir. Ee, bunları keyfi keder yıkamamak da e, mekruh kabul edilmektedir. Sorumuz ise idrar yapan bir kimse belli bir süre geçmeden abdest alabilir mi? İdrar yaptıktan sonra beklemeye e, ilmihalde istibra denilmektedir. Bunun farklı yolları vardır. Öksürmek, e, hareket etmek, zıplamak şeklinde. Kişi özellikle sağlık durumu kendisini daha iyi bilir. E, idrar yaptıktan sonra hemen akabinde e, abdest alması dinen uygun değildir. Özellikle belli bir süre geçirmek, hareket etmek dinen uygun olandır. Çünkü idrar yaptıktan sonra birkaç dakika süre boyunca tekrardan sızıntı olabilir. Bu da kişi farkında olmadan abdestinin bozulmasına vesile olur. Bir diğer husus ise erkek kardeşlerimizin bazen dikkat etmediği bir durum. Ayakta idrar yapma durumu. Şimdi burada ayakta idrar yapıldığı zaman e, kişinin idrar torbası tamamen boşalmıyor. Bu da abdestini sıkıntıya sokuyor. E, bir kişinin ayakta idrar yapması dinen asla caiz değildir. Abdestini de ibadetlerini sıkıntıya sokar. Bu konuda daha dikkatli olmak gerekiyor. Ayrıca Ayakta yapıldığı zaman üzerimize sıçrama hali olabiliyor. Ee, Müslüman ibadetlerini gözetim altına alması lazım, ehemmiyet altına alması lazım. Bu konularda biraz daha dikkatli olmak gerekiyor. Cenab-ı Allah ilmimizle amil olabilmeyi nasip eylesin, amel edebilmeyi nasip eylesin. Sorumuzun abdest alırken baş örtüsünün üzerinden baş meshedilebilir mi? Sorunun muhatabı daha çok bayan kardeşlerimiz, tabi erkekleri ilgilendiren bir mevzudur. Kıymetli takipçiler, ıslak elin başa temasını önleyecek başörtü, bone, peruk ve benzeri şeyler üzerine yapılan mesh geçerli olmaz. Yani kişi ıslak eliyle bonesinin üzerinden başını meshedemez, peruk üzerinden meshedemez. Ancak hanım kardeşlerimiz abdest alırken ellerini bonelerin altına götürerekten başına meshedebilirler. Çünkü Allah Resulü sarığını çıkarmadan altından elini sokarak başını meshetmiştir. Lakin direkt baş örtüsünün üzerinden ya da bone üzerinden başımızı meshetmemiz geçerli değildir. Bu şekilde yapıldığı zaman abdest geçersiz olur. Soru ise şu: abdestli olup olmadığı unutan ya da abdestinden şüphe eden bir kimse ne yapmalıdır? Aslında bu sorunun içinde iki durum vaki olmakta. Bir kişi abdest aldığından emin olduğu halde abdestini bozup bozmadığından bu konuda şüphe ederse o kimse abdestlidir. Yani kişi ben abdest kesinlikle aldım ama abdestim bozuldu mu bozulmadı mı diye düşünür. Şayet ağırlıklı tarafta abdestin bozulmadığı tarafta ise o kişi abdestlidir. Lakin abdest aldığından şüphe eden bir kişinin abdesti yok hükmündedir. Çünkü abdestin varlığından şüphe etmek abdesti yok sayar. La, diğer durumda ise abdestimi aldım, bozulup bozulmadığına şüphe etmekteyim. Bozulup bozulmadığına şüphe edersek de o zaman o kişi abdestli kabul edilir, ab, şüphede kaldığı için. Soru ise şu: namazda veya namaz dışında ağlamak abdesti bozar mı?
Her ne sebeple olursa olsun namaz dışında ağlamak kişinin abdestine hiçbir zarar vermez, ona herhangi bir sakıncası dokunmaz. Ancak namaz esnasında dünyalık bir endişe ile ses çıkararak ağlamak kişinin namazını bozar. Lakin bu durum abdestini bozmaz. Namazını bozar, abdestini bozmaz. Bununla birlikte Allah korkusu, cehennemin o varlığından dolayı kişinin gözyaşı dökmesi e, ne namazına ne de abdestine bir sakıncası olur. Abdesti de namazı da geçerlidir. Rabbim ilmimizle amin olabilmeyi nasip eylesin. Ramazan şerif ayınız hayırlara vesile olsun. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.